Evet arkadaşlar, size söyleyeyim. Biz daha önce alanlarda, şantiyelerde, belediyelerin iştiraklerinde her yerde anlattığım gibi koşulsuz istiyoruz. Nasıl mı? Bugün 22 Eylül 2022. Bundan önce belediyeye girmiş, belediye iştiraklerinde çalışan herkese amasız, koşulsuz, şartsız kadro istiyoruz. Bir günü kalmış emekliliğe, bir ayı kalmış emekliliğe, 3 gün önce alınmış. Hayır, biz hiçbir koşul istemiyoruz. 550 bin belediye iştiraklerinde çalışan herkese kadro istiyoruz arkadaşlar.
Geldiniz, şeref verdiniz.
Kurtuluş.
Yakında 2023 yılında yapılacak bir seçime gidiyor. Bu seçim öncesi de biliyorsunuz arkadaşlar, önümüzdeki hafta yani 1 Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak. Yani seçimden önce bu kanunların yasalaşıp bir şekliyle genel seçimlere bu şekliyle şu anki siyasi iktidar gidecek. Bizler olarak yaklaşık 10 gündür Türkiye'nin her yerinde basın açıklamalarıyla belediye şirket çalışanlarımızın kadro talebini alanlarda dillendirmeye devam ediyoruz. Bu Adana meydanından da bir kez daha hükümete sesleniyoruz. 552 bin belediye şirket işçisinin kadrosu anasının ak sütü gibi helaldir. El hediye hakkı helaldir. Zorunlu emekliliğe hayır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, buradaki tüm işçilerimizi Türkiye'de siyaset, siyaset partisi ayrımı yapmaksızın bu kadro talebinin peşinden koşmaya davet ediyoruz. Meclis açıldığında da risk olarak, genel iş olarak bu işin muhataplarına, iktidar partilerine, tüm siyasi partilere, muhalefetteki iktidardaki partilere bu 552 bin işçimizin kadro talebini kendilerine de ileteceğiz. Bundan sonra da seçimlere kadar alan alan, sokak sokak, meydan meydan, iş yeri iş yeri bu talebimizi şu an burada olduğu gibi bundan daha da güçlü haykırmaya devam edeceğiz.
Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.
İşçilerin kadro ve ilave tediye hakkı verilmelidir. 696 sayılı KHK ile beraber kamuda çalışan taşeron işçilerden merkezi idarede bulunanlar doğrudan kadroya geçerken.